Düşünün ki deprem anında evdesiniz ve çıkmaya da imkanınız yok. Böyle bir durumda ne yaparsınız? Yaşam üçgeni oluşturacak şekilde tedbir alırsınız. Peki toplumsal fay hatlarında oluşan muhtemel gerilmelere, kırılmalara karşı nasıl önlem alırsınız? Nasıl bir üçgen oluşturalım ki altında kalmayalım? Bunu öngörebilme yeteneğine sahip insanlara karşı nasıl davranmalıyız? Onların bizim kısa vadeli huzurumuzu kaçıran sözlerine kulak mı kesilmeliyiz? Yoksa sırf huzurumuzu kaçırıyorlar diye onları veya fikirlerini sürgüne mi yollamalıyız? Gelin bu konular hakkında biraz düşünelim. Yaklaşık bir buçuk aydır deprem hayatımızda. Oysa onu doksan dokuz Gölcük depreminde iliklerimize kadar hissetmiştik. Hiç unutmayacaktık. Depreme dayanıklı binalar yapacaktık. Ama unuttuk. Galiba toplumsal hafızamız birkaç megabayt. Bu konuların yerine ekonomi, oğlanın askerliği, kızın düğünüydü derken hard diskte önemli konulara yer kalmıyor. Ama galiba bu deprem unutulacak gibi değil. Belki de sosyal medya sayesinde. Anlık olan olayları, yıkılan binaları, yardım çığlıklarını görebildik. Kocaman yalanlar on beş saniyelik doğru bir video ile çürütüldü. Sosyal medya sayesinde. Ama asıl unutmayacak olmamızın sebeplerinden birisi de bana göre çoktandır toplumsal fay kırıklarının altında kalmamız ve bunun bir fiziksel depremle artık gün yüzüne çıkmış olması. O yüzden benim bu videoda bahsetmek istediğim konu fiziksel deprem değil. Toplumsal depremler, nedenleri, sonuçları, önleyebilmek için neler yapabiliriz? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum biraz. Çünkü bu deprem bana çoktandır gördüğüm ve gerçekten çok acı çektiğim, sadece dost meclislerinde konuştuğum ama artık hiçbir şeyden haberi olmayan, belki de umurunda olmayan halkın bile iliklerine kadar hissettiği toplumsal fay kırıklarını gösterdi. Öncelikle bu toplumsal depreme karşı nasıl bir üçgen oluşturabiliriz ondan bahsedelim. Aslında çok madde yazabiliriz, alt başlıklar oluşturabiliriz ama üç maddede özetlemek istersek adalet, cehalet ve toplumsal mutabakat olarak özetleyebiliriz. Daha önce bahsetmiştim Adalet Gözün Kör Olsun videomda adaletin ne kadar mühim olduğunu, dengesi şaştığında tüm sistemin şaştığını. Şuraya bırakıyorum, buradan izleyebilirsiniz. Sen iyi niyette bile iyiden yana terazinin dengesini bozduğunda sistemin de dengesi bozuluyor. Başına ama koyduğun her cümlede başkasının amasıyla karşı karşıya kalıyorsun. Ama bizim davamız en ulvi dava dersen başkasının daha ulvi bir davasıyla karşı karşıya kalıyorsun. Sonra ortada düzeltecek terazi bile kalmıyor. Hepimiz masumlar da dahil çöken sistemin altında kalıyoruz. Adalet bence en önemli konu. Çünkü diğer konularla doğrudan ilişkili. Pareto ilkesi ya da seksene yirmi kuralını belki bilirsiniz. Çoğu olay için etkilerin kabaca yüzde sekseninin etkenlerin yüzde yirmisinden kaynaklandığını belirtir. Yani adalet konusunu halledersek sorunların çoğunu halletmiş oluruz. Adaletin alt başlıkları olarak ehliyet, liyakat, öngörülebilirlik, anayasal haklar, hukukun üstünlüğü, insan hakları gibi birçok madde sıralayabiliriz.
Gelelim ikinci maddeye, cehaletle mücadeleye. Bazen empati yapıp düşünüyorum. Kendimi bilim insanlarının yerine koyuyorum. Bu ülkede bilim insanı olmak gerçekten çok zor. Aynen neydi filmin ismi? Don't Look Up. Don't Look Up filmindeki gibi bir his yaşıyorlar gibi. İnsanları bir felakete karşı korumaya çalışsalar da onları pek kale alan yok. Artık bilim insanlarına güvenmeyi öğrenmeliyiz. En azından ikinci el araba alma hassasiyetinde.
Dayı kaç para diyorsun buna? Hata boya attım. dört bin yüz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun baba.
Apanın bırak.
Ya araba alırken orasına bakıyorsun, burasına bakıyorsun, inceliyorsun, hasar kaydına bakıyorsun. Olmadı bir daha tanıdık ustaya götürüyorsun. Yahu insaf, kendi hayatımız, hayat kalitemiz bir ikinci el arabadan daha üstün değil mi? Artık bilimin sınırlarına kadar bilmeyi, ondan sonra neye inanıyorsak ona inanmayı öğrenmemiz lazım. Ve ayrıca şu komplo teorilerinden kurtulmamız lazım. Deprem zamanı YouTube trendlerine baktım. Yarısı HAARP deprem yapar mı? Geçenlerde işte Amerika gemisi gelmiş, o deprem yapar mı? Ya eğer bunları yerseniz adamlar da satar. Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Boza yeri yersen.
Yaş ilerledikçe zihnimde şöyle bir resim canlanıyor. Küçük küçük piramitler var. Her piramit bir mahalleyi temsil ediyor. Onun en üstünde alt tarafın kaymağını yiyen ve diğer piramitlerin üst tabakasındaki zevatla şen şakrak gülüp eğlenenler. Belki pasta pay edilirken bizi dövüştürenler, savaştıranlar, kavga ettirenler. Alt tarafta da kendi mahallesi için halisane duygularla bir şeyler yapmaya çalışan bizler. Gerçekten resmini çiz deseydiniz bunu çizerdim. Artık bu kör dövüşünü bırakmanın vakti gelmedi mi? Sana sesleniyorum. Sana, evet. Kendi mahallenin iyi insanlarına sesleniyorum. Şimdi hayal et o en sevmediğin mahalleyi. Evet, o mahalleden bahsediyorum. Liderinin söylediklerini, doktrin kitaplarını, sözlü yazılı hikayeleri bir kenara bırak. Ve karşı mahallenin iyileriyle masaya oturmaya çalış. Yoksa toplum olarak daha çok enkazın altında kalırız. Hayatın tek gerçeği, tek anlamı senin mahallenden oluşabilir mi? Hayat birçok olasılığın, birçok gerçeğin bir arada var olduğu bir süreç. İşte o zaman daha zengin. İnandığından başka bir olasılığın mümkün olmadığını sananlara ne denir biliyor musunuz? Yobaz. Yobazlık kılıkta, kıyafette, rozette değil. Zihindedir. Seçim sattı mahallene de girdik. En sevdiğim kelimelerden biri sattı mahal. Benim paramla beni ikna etmeye çalışacaklar. Eğer biz kendi içimizde anlaşmayı başaramazsak, toplumsal mutabakatı sağlayamazsak, ne demişti kocamış bir siyasetçi? Onlar da bizi daha çok hüterler. İnsanlar, toplumlar, ülkeler, ideolojiler hepsi kendi hikayesinde başroldeler. Sen de kendi hikayende başroldesin. Hikayelerde call to action yani maceraya çağrı anı vardır. Film ondan sonra seyretmeye değer bir hal alır. Matrix'te Neo'nun aldığı çağrı gibi ya da Gandalf'ın Frodo'ya teklif ettiği görev gibi. Düşünsenize Neo'nun ofiste çalıştığı bir film. Ne kadar sıkıcı olurdu.
Ama tam tersi Office dizisindeki Michael Scott için ofis, onun kahraman olduğu bir alan. Yani herkesin de kahraman olduğu yer aynı değil. Ya da Braveheart filmini düşünelim. Bazen bu çağrıya sen istemesen de kulak vermek zorunda kalırsın. Böyle sen kendi köyünde mutlu, huzurlu bir yuva kurmak istersin ama onlar gelir eşini öldürürler. Ve kendini maceranın göbeğinde bulursun. Şimdi bizim başımıza deprem gibi büyük bir bela geldi ve hala seldi doluydu gelmeye devam ediyor. Belki senarist bizi maceraya atılmamız, aklımızı başımıza devşirmemiz için uyarılarda bulunuyordur. Artık birlikte bu ülkede huzurla yaşamanın temellerini atma vakti geldi. Artık her mahallenin pasif üyelerinin aktif olma vakti geldi. Artık ülkenin insanları olarak çoktandır gerilim, korku, dram olan bu filmin türünü komedi, aşk, bilim, kurgu, sanat türüne çevirmenin vakti geldi. Bu filmde mutlu son mu istiyorsun? Gelin hep birlikte bu ülkeyi herkes için bir cennet haline getirelim. Birimizin cenneti ötekinin cehennemi olmasın. Öyle bir yaşam üçgeni oluşturalım ki herkes ama herkes o üçgenin içinde güvende hissetsin kendini. Öyle bir üçgen oluşturalım ki herkes o üçgene sahip çıksın.